Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, bugün sizlere Asır Suresi ışığında insanlığın kurtuluş ilkelerini açıklamak istiyorum. Bugünkü sohbetimizde başlıca şu konulara değineceğiz inşallah. Birinci olarak Asır Suresinin önemi üzerinde duracağız. İkinci olarak zamanın insan hayatındaki önemi. Üçüncü konumuz insanın hüsranda, hüsran içerisinde olması ne demektir? Onu açıklayacağız. Ve dördüncü olarak da insanlığın kurtulu, hüsrandan kurtuluşunun ilkeleri. Birincisi iman etmek, ikincisi salih amel işlemek, üçüncüsü hakkı tavsiye etmek, dördüncüsü sabrı tavsiye etmek. İnşallah bunları ayet ve hadisler ışığında sizlere açıklayacağız. Önce Asır Suresini okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyan içerisindedir. Bundan ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye eden insanlar müstesnadır. Değerli dostlar, Asır Suresi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Mekke-i Mükerreme'de on üçüncü sırada nazil olmuş olan Mekki bir suredir.
İnşirah suresinden sonra Adiyat suresinden önce inmiştir. Kur'an-ı Kerim'de ise resmi sıralamada yüz üçüncü sırada yer almaktadır. Asır suresinin önemiyle ilgili İmam Şafii şöyle demektedir. Allah Teala bu sureden başka bir sure indirmeseydi, bu sure insanlığın kurtuluşu için yine de yeterdi. Yine İmam Şafii başka bir ifadesinde de Asır suresinin önemini şöyle belirtmektedir. Eğer insanlar bu sure üzerinde derinden derine düşün, düşünecek olsalar, bu onlar için hem dünyalarını hem de ahiretlerini huzur, güven ve istikrara kavuşturmaya yeter. Bu surenin önemiyle ilgili de Beyhaki şöyle demiştir. Ashab-ı kiramdan iki kişi bir araya geldikleri zaman, tekrar ayrılacakları zaman birbirlerine Asır suresini okuyup da birbirlerine selam vermeden ayrılmazlardı. Sevgili dostlar, hepinizin bildiği milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ise bu surenin önemini şu şekilde açıklamaktadır. Halık'ın namütenahi adı var, en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkın elinden tutmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i vel Asr'ı okurmuş bu neden? Çünkü meknun o büyük surede asar-ı felah. Başta iman-ı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık. Sevgili dostlar, Asır suresinin birinci ayetiyle sözlerime başlamak istiyorum. Evet, vel asr, asra yemin olsun ki, bu ayeti kerimede geçen asır kelimesinden kastedilen nedir? Bu konuyla ilgili İslam alimleri farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Bunlardan bazılarını açıklayacak olursak, birinci olarak Zeyd İbni Eslem, Hazreti Abdullah bin Abbas'tan nakledilen bir rivayete göre bu ayette Yüce Allah'ın yemin ettiği asırdan kasıt mutlak manada zamandır demektedir. İkinci olarak Ebu Müslim İsfahani ise bu ayette geçen asır kelimesinden kasıt gündüzün iki ucundan biri olduğunu söylemiştir.
Üçüncü olarak Mukatil bin Süleyman gibi bazı İslam alimleri de bu ayette geçen asır kelimesinden Es-salatül vusta, orta namaz, ikindi namazının kastedildiğini söylemişlerdir. Bazı alimler ise bu ayette geçen asır kelimesinden Hazreti Peygamber ve ümmetinin içinde bulunduğu devir, zaman kastedildiğini söylemişlerdir. Zamanın insan hayatındaki yeri ve önemi nedir? Sevgili dostlar, zamanın insan hayatında önemli bir yeri ve değeri vardır. Yüce Allah zamanın önemine ve değerine işaret etmek için Asır suresinde zamana yemin etmektedir. İnsanın zamanı çok iyi değerlendirmesi gerekir. Çünkü insan zaman içerisinde eğitim ve öğretimini yapmakta, mesleğini, bilgi ve tecrübelerini zaman içerisinde kazanmaktadır. Zamanı iyi kullanmayan ve değerlendirmeyen insanlar daima zarar ederler. Zamanı iyi kullanmayan milletlerin ilim ve teknikte geri kaldıklarını, zamanı iyi kullanan milletlerin ise ilim ve teknikte ileri gittiklerini görmekteyiz. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Nimetani ma'bunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu nimetleri kullanmada aldanmıştır. Bu nimetlerin kadir ve değerini bilmezler. Bunlar es-sıhhatu, sağlık, vel feragu, boş vakit. Allah Teala ikinci ayeti kerimede innel insane lefi husr buyurmaktadır. İnsan gerçekten ziyandadır. Acaba bu ayeti kerimedeki husur, hüsran ne demektir? Bu kelime Arapça sözlükte noksanlık, helak, sapıtmak, mahrumiyet, kayıp, çok büyük zarar, ziyan gibi anlamlara gelmektedir. Ahfeş bu ayetteki hüsranı helak olmak şeklinde açıklamıştır. Ferra bu ayetteki hüsranı ukubet ve ceza olarak açıklamıştır. Zeyd İbni Ali ise bu ayetteki hüsranı şer ve kötülük içinde bulunma olarak açıklamıştır.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. El keyyisü men dane nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı insan nefsini hesaba çekip ölümden sonrası için çalışandır. Vel acizu men etba'a nefsehu hevaha sümme temenne alallahil emani. Aciz insan ise nefsinin her türlü arzu ve isteklerine uyan ve Allah'tan olmayacak şeyleri temenni eden kişidir. Sevgili dostlar, Asır suresi üçüncü ayet-i kerimede Yüce Allah, insanlığın kurtuluş ilkelerini adeta formüle eder bir vaziyette bizlere şu şekilde açıklamaktadır. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler kurtuluşa erişebileceklerdir. İnsanın kurtuluşunun ilkelerini şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, sağlam bir imana sahip olmak. İman kelimesi Arapça sözlükte em kökünden türetilmiş olup mutlak olarak tasdik etmek anlamına gelmektedir. Terim olarak ise iman, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan alıp getirdiği ve haber verdiği her şeyin doğru olduğunu kabul ve itiraf etmek demektir. Dünya ve ahirette ebedi kurtuluşun yegane anahtarı imandır. Zira iman öyle bir hakikattir ki, Bediüzzaman'ın da dediği gibi, iman insanı insan eder, belki de insanı sultan eder. Öyle ise insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Hayatın lezzetini ve zevkini istersen hayatınızı iman ile hayatlandırınız, feraizle zinetlendiriniz ve günahlardan çekinmekle muhafaza ediniz. Sevgili dostlar, yine Bediüzzaman şöyle demektedir. İman tevhidi gerektirir, tevhid teslimi gerektirir, teslim tevekkülü gerektirir, tevekkül de saadeti dareyni gerektirir.
İnsanlığın hüsrandan kurtuluşunun ikinci ilkesi salih amel işlemektir. Salih ameli İslam alimleri farklı şekillerde tarif etmişlerdir. Abdullah bin Abbas bir rivayette salih ameli genel anlamda farzlardır şeklinde tarif ederken, diğer bir rivayette ise namaz kılmak, oruç tutmak şeklinde özel olarak tarif etmiştir. Hazreti Ali ise salih ameli vaktinde tadili erkan ve heyetine riayet edilerek kılınan namazdır şeklinde özel bir tarifini yapmıştır. Tabiun alimlerinden olan Katade bin Diame ise salih ameli hayır işlemektir şeklinde tarif etmektedir. Değerli dostlar, müfessirler ise salih ameli umumi olarak tarif etmektedirler. Bu tariflerden bazılarını sizlere sunmak istiyorum. Birinci tarif, yapıldığında üzerine sevap terettüp eden tüm doğru amellerdir. İkinci tarif, kendisiyle Allah'ın rızası istenen her şeydir. Üçüncü olarak, akıl, kitap ve sünnetteki emirler doğrultusunda yapılan her doğru iştir. Dördüncü tarif, Allah'a itaat etmek, nehyettiklerinden kaçınmaktır. Beşinci tarif, Allah ve Resulünü tasdik etmek, emrettiklerini yapıp nehyettiklerinden kaçınmaktır. Peki değerli dostlar, bir amel, yapılan bir amel nasıl salih amel olabilir? Yani bir yaptığımız bir amelin salih amel olabilmesi için belirli şartlar var mıdır? Evet, yapılan bir amel Allah katında makbul olan salih bir amel olabilmesi için şu üç şartı taşıması gerekir. Birincisi, sahih bir imanla yapılmalı. İkinci olarak kitap ve sünnete uygun olarak yapılmalı. Üçüncüsü, ihlasla yapılmalıdır. Salih amel insana neler kazandırır? Birinci olarak salih amel insanın büyük mükafatlara kavuşmasına vesile olur. İkinci olarak salih amel yapılan duaların kabul edilmesine vesile olur. Üçüncü olarak salih amel insanın işlediği günahların bağışlanmasına vesile olur.
Dördüncüsü, salih amel insanın salihlerden olmasına vesile olur. Beşincisi, salih amel insanın mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamasına vesile olur. Altıncısı, salih amel insanın hem bu dünyada hem de ahirette gerçek saadete erişmesine vesile olur. Yedincisi, salih amel insanın ahirette Allah'ın rızasına kavuşup cennete girmesine vesile olur. Sekizincisi, salih amel kişinin cennette hesapsız rızıklara erişmesine vesile olur. Sevgili dostlar, insanlığın kurtuluşunun üçüncü ilkesi ise birbirine hakkı tavsiye etmektir. Hak kelimesi Arapça sözlükte gerçek, doğru ve hakikata tam uygun olma anlamına gelen bir mastardır. Hakkın zıttı batıldır. Şerif Cürcani hakkın terim olarak gerçeğe uygun olan hüküm anlamına geldiğini söylemektedir. Demek ki inanan insanlar olarak bizler daima hakkı hayatımızda uygulamalıyız, tatbik etmeliyiz ve hakkı uygulamakla, hayatımızda yaşamakla birlikte insanlara hakkı tavsiye etmeliyiz. Genelde İslam literatüründe bu hususta el emru bil maruf ve nehy anil münker ifadesi kullanılmaktadır. Yani insanlara iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Nitekim iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak Yüce Allah'ın inanan insanlara yüklemiş olduğu çok önemli bir görevdir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede Yüce Allah, ümmeti Muhammed'in en hayırlı ümmet olmasının vasıflarını şöyle açıklamaktadır. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi. Sizler insanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Peki neden en hayırlı ümmetiz? Allah Teala bu ayeti kerimenin devamında ümmeti Muhammed'in en hayırlı ümmet olmasının e, özelliklerini şöyle açıklamaktadır. Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münkeri ve tu'minûne billahi. Birinci olarak sizler iyiliği emredersiniz, kötülükten insanları sakındırırsınız ve tu'minûne billahi ve Allah'a iman edersiniz.
Burada ayet-i kerimede sizlerin dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Aslında sevgili dostlar, İslam dininde İslam'a göre her şeyden önce iman gelir. Ama Allah Teala bu zikretmiş olduğum ayet-i kerimede imanı birinci sırada değil de üçüncü sırada zikretmiştir. El emru bil marufu birinci sırada ve nehy anil münkeri ikinci sırada ve üçüncü olarak da iman etmeyi sıralamıştır. Dolayısıyla burada imanın üçüncü sırada yer alması el emru bil maruf ve nehy anil münkerin ne kadar önemli olduğuna vurgu yapmak için Allah Teala böyle bir sıralama yapmıştır. O halde şunu söyleyebiliriz. Biz hayatımızda hakkı, Kur'an'ın ve sünnetin bize öngördüğü güzellikleri, doğruları uyguladığımız gibi, tatbik ettiğimiz gibi sadece kendimizin yaşamasıyla yetinmemeliyiz. Aynı zamanda yaşadığımız o güzellikleri çevremizdeki insanlara da tebliğ etmeliyiz ve onlara da hakkı tavsiye etmeliyiz. Bu bizim için Allah'ın bize yüklemiş olduğu önemli bir görevdir. İnsanlığın kurtuluşunun dördüncü ilkesi sevgili dostlar, birbirine sabrı tavsiye etmek. Evet, sabır kelimesi Arapça sabera fiil kökünden türetilmiş, sözlükte engellemek, hapsetmek, güçlü ve dirençli olmak anlamlarına gelen bir mastardır. Terim olarak ise sabır, üzüntü, başa gelen bela ve sıkıntılara karşı direnç gösterme, her türlü olumsuzluğa karşı gösterilen metanet olarak tarif edilmektedir. Sabır, içinde bulunduğu olumsuz şartlara rağmen direnmek ve bir insan olarak üzerine düşeni yapıp mücadeleye devam etmektir. Yani sabır, pasif bir durgunluk, sessiz bir şekilde beklemek, her şeye katlanarak zillet içinde boyun eğip razı olmak değildir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine baktığımızda Peygamber Efendimizin sabrı üç kısma ayırdığını görüyoruz. Sabrın birinci çeşidi başa gelen bela ve musibetlere sabretmek. Sevgili dostlar, insan hayatı tek düze değildir.
Bazen insan mutlu olur, bazen üzüntülü olur. Bazen insan sağlıklı, sıhhatli olur, bazen başına çeşitli hastalıklar, bela ve musibetler gelebilir. Dolayısıyla özellikle başımıza gelen bela ve musibetler karşısında sabretmeliyiz. Zira Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İnna Allaha ma'as sabirin buyurarak Allah'ın sabredenlerle beraber olduğunu, İnna Allaha yuhibbu sabirin ifadesinde de Allah sabredenleri sever buyurmaktadır. Dolayısıyla başımıza gelen bela ve musibetlere sabretmeliyiz. İkinci olarak ibadet ve taat üzere olmaya sabır. Evet, Allah Teala inanan insanlara bir takım ibadetleri yapmayı emretmiştir. Mesela İslam dininde ibadet denilince aklımıza günde beş vakit namaz kılmak, yılda bir ay oruç tutmak, zengin olan inanan insanların malının zekatını kırkta bir olarak hesaplayıp vermesi ve ömürde bir defa hac etmek ve yılda bir defa gücü yetenlerin bir hayvanı satın alıp Allah'ın adını zikrederek, anarak kurban kesmesi, bunlar İslam dininde bizlere emredilen ibadetlerdir. Dolayısıyla bu ibadetleri yapmak ve taat üzere olmak üzere sabra ihtiyacımız var mı? Evet, vardır. Nitekim örnekle açıklayacak olursak, mesela soğuk kış gününde sabah vaktinde abdest alıp o sabahın soğuk vaktinde camiye gidip de cemaatle namaz kılmak isteyen bir Müslüman elbette sabra ihtiyacı vardır. Yine yaz mevsiminde o sıcak günlerde, o uzun günlerde oruç tutacak olan bir mümin elbette o oruç tuttuğu süre içerisinde sabra ihtiyacı vardır. Yine mesela Suudi Arabistan'a hac yapmak için giden bir Müslüman o sıcak mevsimde, o izdiham kalabalık içerisinde hac ibadetini ifa etmek, yerine getirmek için sabra ihtiyaç vardır ki nitekim ecdadımız, atalarımız hac yolu sabır yoludur demişler. Yani hac yapan müminin mutlaka sabra ihtiyacı vardır. Dolayısıyla işte ikinci çeşit sabır, ibadet ve taat üzere olmaya sabretmektir. Peki üçüncü çeşit sabır, günah işlememek için direnmek üzere sabretmek. Evet, sevgili dostlar, Yüce Allah her insana nefis vermiştir. Dolayısıyla insanda bulunan nefis daima insanı kötülüğe, Allah'ın emirlerine karşı gelmeye, günahları işlemeye sevk eder. Onun için de biz nefsimize hakim olabilmemiz için, günahlardan kendimizi uzak tutabilmemiz için sabra ihtiyacımız vardır. Şayet Sabredersek, hayatımızda sabrı bir silah olarak kullanırsak, sabır insana neler kazandırır değerli dostlar? Birinci olarak sabır Allah'ın sevgisini kazanmaya vesile olur. İkincisi, Allah sabredenlerle beraberdir, onları asla yalnız bırakmaz. Üçüncü olarak Allah sabredenleri yaptıklarının en güzeliyle mükafatlandırır. Dördüncüsü, Allah sabredenlerin mükafatını hem bu dünyada hem de ahirette olmak üzere iki defa verecektir. Beşincisi, sabır insanın işlediği günahlara kefaret olur. Altıncısı, sabır ilahi imtihanlarda başarılı olmaya vesile olur. Yedincisi, sabır büyük mükafatları kazanmaya vesile olur. Sekizincisi, sabreden kullar ahirette selametle karşılanırlar ve ebedi olarak kalmak üzere cennete yerleştirilirler. Sonuç olarak sevgili dostlar, şunu söylemek istiyorum. Kur'an-ı Kerim insanlığın dünya ve ahirette ebedi kurtuluşunu hedef alan son ilahi kitaptır. Bu hedefini gerçekleştirmek için bir takım ilkeler getirmiştir. İşte insanlığın kurtuluş ilkeleri Asır suresinde adeta formüle edilmiş bir şekilde ifade edilmiştir. Yüce Allah üç ayetten meydana gelen bu kısa surede önce zamana yemin ederek insanlığın bir ziyan içerisinde olduğunu belirtmiş, daha sonra bu ziyandan kurtuluş yolunu dört temel ilke olarak açıklamıştır. Bunlar, birincisi iman etmek, ikincisi salih ameller işlemek, üçüncüsü insanlara hakkı tavsiye etmek, dördüncüsü insanlara sabrı tavsiye etmektir. Tarih boyunca büyük filozofların ve din adamlarının büyük çabalar sarf ederek tespit etmeye çalıştıkları insanlığın kurtuluş ilkelerini Kur'an'ın üç ayette dört madde ile ifade etmesi onun ilahi bir mucize olduğunu açık bir şekilde bizlere göstermektedir. Bu surede insanlığın kurtuluşu için tavsiye edilen dört ilke birbirinden ayrı şeyler değildir.
Bunlar birlikte anlaşılmalı ve hep birlikte hayatta tatbik edilmelidir. Sadece iman etmek insanın kurtuluşu için yeterli değildir. İnsan iman etmekle birlikte salih ameller işleyerek imanını desteklemeli ve böylece imanın kuvvetlenmesini sağlamalıdır. Zira amelsiz iman zamanla zayıflayıp sönmeye ve yok olmaya mahkumdur. Salih ameller işleyerek imanı kuvvetlendiren bir mümin, bencillikten kurtularak başka insanların da cehennem azabından kurtulup ebedi saadete erişmeleri için onlara hakkı tavsiye etmelidir. Hakkı tavsiye eden insan her zaman insanlardan kabul görmeyebilir. Bir takım e, tepkilerle eza ve cefalara maruz kalabilir. İşte bu durumda da insanın sabra ihtiyacı vardır. Sabır başarının, kurtuluşun anahtarıdır. Nitekim bir atasözünde men sabera zafera, kim sabrederse kurtuluşa ulaşır denilmiştir. Sevgili dostlar, işte bugünkü sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'deki Asır Suresi ayetleri ışığında insanlığın kurtuluşunun ilkelerini sizlere ayet ve hadisler ışığında açıklamaya gayret ettik. Yüce Rabbimiz bizleri bu ilkeleri doğru anlayıp hayatında tatbik eden salih müminlerden eylesin. Evet, sizleri Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti üzerinize olsun diyerek selamlıyorum ve Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.